Sevgili arkadaşlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Biliyorsunuz Aralık ayı gerçekten yoğun geçiyor. Bir yandan asgari ücret görüşmeleri devam ediyor. Orada önümüzdeki hafta muhtemelen bir netice alınacak, bir rakam ortaya çıkacak ve onun üzerine konuşulacak gibi görünüyor. Bir yandan da EYT çalışmaları son aşamasına geldi. Sayın Cumhurbaşkanı da açıkladı. Yıl sonunda bu iş bitmiş olacak. 2023'e masamızda EYT sorunu olmadan gireceğiz dedi. Demek ki yıl sonuna doğru bu iş çözülecek. Tabii bu arada bir yandan da Sosyal Güvenlik Kurumu ve Çalışma Bakanlığı bir yandan da dijital olmayan verilerin dijital hale getirilmesi için çalıştı. O teknik kısım da tamamlandı. Çünkü farklı hizmet kollarında çalışanların hizmet birleştirmesi yapması gerekiyordu. Bunlar bir kısmı dijitalde, bir kısmı dosyalarda. Dolayısıyla bu çalışmalar da bir yandan devam ediyor. Bir yandan da eksik primi olan arkadaşların bu primleri doldurması gerekiyor. Tamamlaması gerekiyor ki bunun yollarını anlatıyoruz hep. İşte borçlanma yolları var, doğum borçlanması, askerlik borçlanması gibi ve Aralık ayının sonuna kadar bu borçlanmaların yapılması halinde çok daha karlı bir ödeme yapmış olacaksınız. Burada hemen başta şunu söyleyeyim. Hani birçok arkadaş diyebilir ki ya şimdi ben şurada 15 günde o kadar parayı nereden bulacağım? Hemen zaten ödeme yapmıyorsunuz. Aralık sonuna kadar E-Devlet'ten başvurunuzu yapın. Daha sonra size gelen ödeme emriyle ödersiniz. Ha, ödeme emri geldi, ödeyemeyecek durumdasınız. O zaman da zaten başvurunuz iptal oluyor. Tekrar başvuru yapabilirsiniz. Ama ben şu Aralık ayı bitmeden bu başvurunuzu yapmanızı tavsiye ederim. Borçlanmaya ihtiyacı olan, eksik primi olan arkadaşlar için isterseniz ne kadar cebimizde kalacak biraz detaylara bakalım. Sonra EYT yasasının son durumunu da konuşuruz. Bu borçlanma konusunda iki büyük örnek var. Birisi askerlik borçlanması, birisi doğum borçlanması. Tabii ihya vesaire birçok borçlanma yöntemi var ama en çok kullanılan bu ikisi. Askerlik borçlanmasıyla başlayalım isterseniz. Askerlik borçlanması size hem prim kazandırıyor. Eğer askerliği sigorta olmadan önce yapmışsanız da işe giriş tarihinizi borçlandığınız gün kadar geri çekiyor. Bunun altını bir kere daha çiziyorum. Borçlandığınız gün kadar işe giriş tarihiniz geri çekiliyor. Askerliğe başladığınız tarih işe giriş tarihi kabul edilmiyor. Öyle soru soran çok arkadaşımız var. İşe giriş tarihinizi diyor, diyelim ki 12 ay borçlandınız, işte bir yıl geri çekiyorsunuz. 3 ay borçlandınız, 3 ay geri çekiyorsunuz. Buna dikkat edelim. Borçlanmalar asgari ücret ile asgari ücretin 7,5 katı arasında bir rakam belirleyip siz belirliyorsunuz ve buna göre ödüyorsunuz. Genelde asgari ücretten ödeniyor ve brüt asgari ücretin %32'si kadar ödeme yapılıyor, aylık ödeme. Baktığınız zaman şu anda brüt asgari ücret 6.471 lira. Günlük ödeme Tutarı ise 69 lira civarında. Dolayısıyla siz işte 10 gün ödeyecekseniz işte 690 lira ödeyeceksiniz. 20 gün ödeyecekseniz işte 1300 küsür lira ödeyeceksiniz gibi. Aylık ödemeye baktığınız zaman ise 2070 lira 72 kuruşa geliyor. Yani 6471 liranın %32'sini alıyoruz. Aylık ödeme 2070 liraya geliyor. Bu durumda 18 aylık bir askerlik borçlandığınız zaman şu anda şu anki asgari ücretle ödeyeceğiniz para 37.273 lira en az para. Şimdi asgari ücret görüşmeleri devam ediyor. Bir yandan da burada işte refah payından yüksek asgari ücretten bahsediliyor. İşte 8.000 lira sınırından bahsediliyor. 8.000 liranın üzerinde bir asgari ücret bekliyor herkes. Bizim de beklentimiz o yönde. Dolayısıyla burada 8.000 liranın üzerinde bir asgari ücret aşağı yukarı %50'lik bir artışa tekabül ediyor. Yani asgari ücret %50 artarsa sizin askerlik için ödeyeceğiniz para ise 37.273 liradan 55.909 liraya çıkar. Yani fazladan 18.636 lira ödemiş olursunuz. Eğer Aralık'ta başvurmayıp Ocak'ta başvurursanız 18 ay askerlik için bunu daha kısa da tutabilirsiniz. Yani işte ben 12 ay borçlanacağım derseniz yine onun %50'sini fazladan ödersiniz. O yüzden de başta söylediğim gibi E-Devlet'ten eğer ihtiyacınız varsa borçlanmaya, yani priminiz eksikse bunu tamamlamak için ya da işe giriş tarihinizi geri çekebilecek durumdaysanız ki askerlik sigortadan önce ise bunu yapmak istiyorsanız Aralık sonuna kadar başvurun. 18 aylık askerlik borçlanmasında en az 18.636 lira cebinizde kalsın. Gelelim doğum borçlanmasına. Aynı askerlik borçlanmasında olduğu gibi doğum borçlanması da yine asgari ücret ile bunun 7,5 katı arasında bir rakam belirlenip ödeniyor. Ve yine aynı askerlik borçlanmasında olduğu gibi doğum borçlanması da brüt asgari ücretin %32'si alınarak en az ödeme tutarı belirleniyor. Doğum borçlanması bilindiği gibi annelerin sigortadan sonra dünyaya gelen 3 çocuğa kadar doğumları için yapılabiliyor ve 3 çocuk için toplamda 2160 gün, her çocuk için de 720 gün prim satın alınabiliyor. Burada tamamını borçlanmanıza gerek yok. Yani sizin eğer ihtiyacınız 200 günse 200 gününü borçlanabilirsiniz. 150 günse 150 gününü satın alabilirsiniz ve primlerinizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi burada da rakamlara şöyle bir bakalım. Yine 6471 lira brüt asgari ücretten baktığımız zaman en az günlük ödeme 69 lira oluyor. En az aylık ödeme ise 2076 lira oluyor. Bir çocuk için yani 24 aylık bir borçlanma ise 49.697 lira oluyor. Yani siz 49.697 lira ödeyerek 720 gün satın alabiliyorsunuz.
Eğer asgari ücret %50 artarsa 49.697 lira yerine 75.545 lira ödeme durumunda kalırsınız ki burada da sadece bir çocuk için cebinizden çıkacak fazla para 24.848 lira olur. Eğer ihtiyacınız varsa, eğer priminiz eksikse ve doğum borçlanması hakkınız varsa Aralık ayı bitmeden başvurmanızı tavsiye ediyorum. Tabii burada şu tereddütte de kalıyorsunuz, onun farkındayım. Yani şartlar belli değil, bizden ne kadar prim istenecek o belli değil deniliyor. Haklısınız ama şunu söyleyelim. 8 Eylül 99 öncesi şartlarda en az 5000 gün prim gerekiyor SSK'lılar için. Dolayısıyla eğer priminiz 5000 günden az ise mutlaka bunu en az 5000'e tamamlamak gerekiyor. Bağkurlar için biliyorsunuz kadınlarda 7200, erkeklerde 9000 gün gerekiyor. Emekli sandığında yine 7200 ve 9000 gün şartları var. Ve kısmi emeklilik için ise SSK'da 3600 güne tamamlamak gerekiyor. Bağkur'da ise 5400'e tamamlamak gerekiyor. Dolayısıyla bunların altındaysa primleriniz çıkacak şart ne olursa olsun en az buraya tamamlamanız gerekiyor. O yüzden de bu hesabınızı iyi yapın ve eksik priminiz olup olmadığını mutlaka E-Devlet'ten bakıp hizmet dökümünden de bakabilirsiniz. Alo 170'i de arayabilirsiniz. Ya da gidebilirsiniz ama gidip kuyruklarda beklemeye gerek yok. E-Devlet'te bu çok kolayca görülebiliyor. Durumunuzu buradan görebilirsiniz. Evet, EYT'nin şartları ile ilgili biliyorsunuz birçok haber çıktı, gündeme gelen yaş şartları oldu, prim şartları oldu. Bunların hepsi masaya gelmiş ve değerlendirilmiş durumda. Son videolarıma bakarsanız orada şunu söyledim ki bu son çalışma bittiğinde yine kabineye gelecek. Kabineden sonra da Sayın Cumhurbaşkanı buna son kararı verecek demiştim. Öyle gözüküyor. Benim tahminim 26 Aralık'ta pazartesi gününe geliyor bir kabine toplantısı olacak. Yani yılın son kabine toplantısı olacak. Orada da muhtemelen bütün kamuoyuyla bu şartlar açıklanacak diye düşünüyorum. Şimdi bazı tereddütte olan arkadaşlarımız varsa 26 Aralık'ı da bekleyebilir. O gün açıklanırsa eğer bu zaten ondan sonra bir 4 gününüz var. E-Devlet'ten hemen başvurunuzu da yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi en az 5000 günü tamamlamak lazım. Birçok konu tabii tartışılıyor, ediliyor ama yapılan açıklamalara baktığımız zaman kapsamın çok geniş olacağını görüyoruz. Bir yaş şartının da olmayacağı izlenimini aldık. Zaten hiçbir resmi açıklamada da bir yaş şartı olacağı söylenmemişti. O yüzden de hani sabırla bekleyelim demiştim. Yine bekleyelim. Şurada 1-2 hafta kaldı ve bu konu çözülecek ve birçok arkadaşımız emeklilik hakkına kavuşacak ki Verilen rakamlara baktığımız zaman işte bu eksik primlerini tamamlayan, yılını tamamlayan birçok arkadaşımızla birlikte bu 1,5 milyon sayı 2 milyona doğru gidiyor. Ondan sonra da kademeli olarak herkes şartlarını tamamladığında emeklilik hakkına kavuşacak ve 8 Eylül 99 öncesinde sigortalı olmuş ve çalışmaya başlayıp prim ödemiş, EYT'li olmuş hiç kimse emeklilik hakkından geri kalmayacak. Herkes emekli olacak. Ondan sonra da yeni emeklilik sistemi zaten devrede ve o işliyor. Evet, bu ay sonunda, yani Aralık ayın sonunda kamuoyuyla paylaşılıp Ocak ayında meclise gelir ve yasalaşırsa Ocak ayı içinde zaten başvurular da hemen başlayacaktır. Dolayısıyla Ocak ayında yapılan başvurular sonrasında ilk emekli maaşı da 1 Şubat'tan itibaren hesaplanmaya başlayacak diye düşünüyorum. İşte bu yaklaşık 2 milyon arkadaşımız hemen faydalanacaklar. Daha sonra da işte kademeli olarak şartları tamamlayanlar başvurularını yapacaklar. Bu arada teknik altyapının da hazırlandığı açıklaması yapıldı. Dolayısıyla bir yığılma da olacağını düşünmüyorum. Yani bir kuyruklar, SGK müdürlüklerinde yığılmalar olmayacak, öyle gözüküyor. Belki E-Devlet'ten de bir başvuru imkanı da getirilecek ve kolaylıkla başvurular alınacak. Hak sahibi olup olmadığınız kontrol edildikten sonra da zaten 1 Şubat'tan itibaren maaşınız hesaplanmaya başlayacak. Öyle gözüküyor ki Mart ayı içinde de 2-2,5 maaş size toplu olarak ödenecek ve ondan sonra emekli maaşınızı almaya devam edeceksiniz. Şimdiden emeklilik hepinize hayırlı olsun diyorum. İnşallah şu süreci de hızlıca atlatıp bu sorunu gündemimizden çıkartırız. Zaten şu günlerde bir de tabii asgari ücret meselesi var. Onu da önümüzdeki videolarda konuşacağız zaten. Bugün eksi olan EYT'liler için özellikle prim borçlanmaları ile ilgili, yani bir başka deyişle prim satın almayla ilgili bazı detayları vermeye çalıştım. Özellikle Aralık ayında başvuru yapıp daha sonra ödeyeceksiniz zaten. Prim borçlanması yapanlar çok daha karlı çıkacaklar. Çünkü netice itibariyle asgari ücret arttığı zaman bu borçlanma miktarları da artacak diyelim. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler sunuyorum.